Herkese merhaba. Bu videoda YouTube'da uyku hatırlatıcısını nasıl açabileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak ekstra ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. İşleme başlamak için YouTube'u açıyoruz. Uygulama açıldıktan sonra sağ altta bulunan profil fotoğrafına dokunuyoruz. Açılan ekranda sağ üst taraftan ayarlara giriyoruz. Genel seçeneğine dokunuyoruz. Daha sonra uyku vaktini hatırlat ayarını açık hale getiriyoruz. Açılan pencerede hatırlatıcının gösterilmesini istediğimiz saat aralığını belirliyoruz. İsterseniz aşağıdaki seçeneği kapatarak video sırasında da hatırlatıcının görünmesini sağlayabilirsiniz. Ayarlamaları yaptıktan sonra tamam butonuna dokunuyoruz. Bu sayede YouTube'da uyku vakti hatırlatıcısını açmış oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.